Merhaba arkadaşlar, ben Toksik, yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle V L'ye başlayacağız arkadaşlar. Ama onun öncesinde hatırlatmam gereken bir şey var. Streamlabs şu an hata verdiği için, açılmadığı için ve ben de onu bu saatte çözemeyeceğim için O B S'ten çekeceğim. iki seneden sonra ilk defa O B S'e girdim, bilgisayarda yüklüymüş neyse ki. Hani onunla videoları çekeceğim arkadaşlar. Hatta Windows yeri bile farklı farkındaysanız. Nasıl olacak bilmiyorum. Yani videoları düzgün çekebilecek miyim? Görüntü nasıl olacak? Gerçekten hani pek emin değilim ama umarım güzel olur. İlk maçtan oynadıktan sonra videoya bakacağım ama inşallah e, size güzel bir video çıkar. Kusura bakmayın şimdiden. Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Bu hafta da cumartesi pazarda çalışıyor olduğum için bütün maçlar gece olacak ve o yüzden arkadaşlar yirmi üçe zorlamayacağım bile. Hani yirmi bile olursa şükrederim. Şimdi maçlarımıza geçiyoruz. Ve ilk rakibimizi buluyoruz. doksan beş kimyalı bir kadro. Değişik bir kadro. Fantazi diyelim. Bu arada benim internetimde mi bir şey var yoksa oyundan mı bir şey var? Ee, kadroyu falan görmekte bayağı uzun süre sıkıntı çektim.
¿Qué tal, amigos televidentes?
Karşıma gelen rakip de aynı şekildeydi.
Desde esta cabina de transmisión ya todos los papeles puestos.
Hayırlısı olsun diyelim.
Será genial, Marito.
Y es un gran inicio, Fernando. Los equipos llegan con mucha...
Mahrez chocó en el poste. Armándose bien en el juego, pero han perdido el balón. Tiene la pelota y cuenta con opciones. Fantástica jugada. Con esto rompen el empate, se viene. Cristiano.
Güzel.
¡Gol!
Ayağın dışı da attı. Rakip iyi değil.
¡Un! Esto puede terminar en gol. Buen disparo. Ahí está. Esperado en su propia área. Fácil recuperación del balón. Cristiano Ronaldo. Gran ocasión, no paré, papá.
El público
Poste.
Bu ne lan?
Mira la cara de alivio que tiene.
Pinball mı hocam?
Entra corriendo por lateral. Bien por el guarda. El árbitro que decide marcar penal y no hay dudas.
Penaltı mı? Alan Shearer.
Se ha lucido el arquero. Ahí está Cristiano. Esto puede terminar en gol. Cristiano. Tapando. Gol de Pelé.
Aşırı kötü. Rakip aşırı kötü beyler.
Toda la capacidad.
Yani
Cristiano. Qué buen servicio, lo deja de cara gol. Siga, siga. Le puede dar Mahrez. Esta es, esta es, ahí está. ¡Gol!
sevinmeye gerek yok ya.
no fue adentro.
Con ella De Bruyne. Esa pelota promete. ¡Gol! Negro en el pase, ojo.
Jugando al límite en esta, atentos que ya está amonestado.
Linda distancia, te digo.
Sonunda be. Lan bir iki kullanacaktı. Abi adam dört tane kırmızı kart gördü ya. Şuna bakar mısınız? Öylesine orta sahadan falan kaleye vurduk. Sonunda winimizi aldık. Aşırı kötüydü. Gerçekten çok kötüydü. Yani ya trolldü ya da çok kötüydü. Ve ikinci rakibimizi buluyoruz arkadaşlar. İlk videoya baktım. Görüntü biraz kötü. Şimdi bir daha değiştirdim görüntü. Çünkü ayarlarını bilmediğim için biraz yabancı geliyor aslında O B S. Kusura bakmayın. Bu videoluk böyle olacak. Umarım diğer videoda düzeltebiliriz. Bak.
Mario Alberto Kempes, soy Fernando Palomo y sigue la acción en esta jornada de fin de semana de fútbol. Esto será genial, Mario.
Alienta la hinchada y se ilusionan los locales, ¿eh?
Atentos que se viene. ¡Gol!
Biraz erken bir gol. Erken bir gol ama güzel gol.
Pierde el balón Dembélé.
Hadi.
Dembélé.
Oo.
¡Gol! ¡Dembélé!
Çok güzel, çok güzel.
Con precisión. Ahí va Cristiano. Cristiano con la bocha. Cristiano con el pase regalado. Es espectacular. Pogba. Ter Stegen lo salva.
La verdad que se la jugó y ganó.
Orta gol gelir mi?
Muy cerca estuvieron.
Maldini girmedi.
Que falle de esa manera.
Oo.
Espantoso lo del arquero, lo estoy viendo y no lo creo.
Dembele şov.
¡Gol!
üç oldu herhalde. Rakip çıkıyor. Güzel bir gün. Güzel bir gün. Ve üçüncü rakibimizi buluyoruz. Cehennem F C geliyor. Türk biri geliyor. Sağdaki Lucas'ı Lucas mıydı ya? Douglas Costa pardon. Keşke onu M O yapsaydım da kimya alsaydı. Kadrosu güzel aslında. İtalya Ligi'ni yapmış. Buffon'u da yapmış. Ama çıkmasaydı iyiydi be. Ve sıradaki rakibimiz gene Cehennem F C geliyor. Arka arkaya aynı kişiyle bir daha geliyoruz. Bakalım bu sefer çıkacak mı? Bu sefer çıkmadı. Belki de çıkmamıştı da düşmüş de olabilir. Yani öyle bir şey de olabilir. Yanlışlıkla alt taba bastığınızda oyundan atıyor çünkü.
Bienvenidos y gracias por acompañarnos en este nuevo Mario, con el recuerdo de doscientos noventa y nueve compromisos disputados por este jugador en este club.
Oba.
Seguro lo festeja hoy.
Dembele hadi lan.
¡Dembélé! Está pegado en uno de los del fondo.
Orta gol gelir mi?
De Bruyne. ¡Gol!
Oo. Müthiş gol.
Se abrió el marcador.
Müthiş.
Ibrahimovic. Esta jugada podría terminar en gol. Insigne. Insigne.
Oo, helal olsun. Insigne'yle güzel bir gol.
¡Gol!
Muy bien, Maldini. Muy buena pelota larga que ha metido Pogba.
Pogba'da inanılmaz bir pas.
Mahrez.
Mahrez. Güzel, güzel. Biraz şeyi çakıyoruz köşeye.
Vaya chanfle que le metió la pelota.
Bakalım Griezmann yerini alabilecek mi Mahrez? Onu kadar iyi atacak mı?
El partido por ahora dos a uno.
Şu an altı kimya oynuyor galiba. Lan oğlum.
Zlatan poniendo en juego su orgullo además, porque el juego no le llega a él, él baja a buscar.
Kola ne oluyor lan?
Buena pelota entre líneas, hay chance. Esa pelota es para el arquero.
Qué fácil que le llegó.
Kola bir şeyler oluyor ya.
Para el arquero.
Qué fácil que le llegó.
Kola bir şeyler oluyor ya. Kolun pili mi bitiyor bilmiyorum ama kol kapanıyor. Bu da bizim için büyük sıkıntı beyler.
Han recuperado la pelota y en zona de ataque. Pogba es quien la tiene. Kevin De Bruyne. Regresa la pelota Pogba. Dembélé. Dembélé.
Sonunda attık ya. Abi kol kapanıyor. Sürekli Xbox'ın kolu kapanıyor. Neden bilmiyorum.
¿Qué me contás, Marito?
Yani ya tuş şeyde bir temassızlık var.
Dos goles de ventaja ya.
Kapattığını kapanınca oyun donuyor.
Yo creo que no sé si es merecido, pero los goles son los que marcan la diferencia.
Yeniden açmaya çalışıyorum. Büyük sıkıntı çekiyorum yani.
Dembélé. Ahí va Cristiano. Ahí está Cristiano para definir. Tampoco fue sí. Fantástica definición de chilena.
Oo, bu izlenir mi be? Bence bu izlenir be. Bu gol izlenir. Yani Türkiye izletmiyor pozisyon ama bu pozisyon izlenir abi. Çok güzel goldü.
Este gol, Mario, que prepara la lista para el top diez que este entra.
Osman Dembele.
Alan. Nainggolan. Qué buen balón ha metido Nainggolan. Insigne. Ahí está y puede ser. Gol.
Kayamadım önünü. Güzel.
Suelo al técnico y a los jugadores haber anotado. Para el resultado poco sirve.
A esta distancia, si falla Fernando, hay que echarlo.
Cristiano.
Bu kaçmazdı be.
Poste. Llega De Bruyne. Esa pelota promete. Se ha cruzado en el camino de la pelota. Dembélé. ¡Golazo!
Güzel gol.
¡Gol!
Böyle bir şey ilk defa karşıma geldi. Yani rakip iyi değildi ama eline sağlık. Gerçekten <laughs> eğlenceli bir maçtı. Başta da daha iyi oynuyordu. Ama şu kolun sürekli gitmesi beni korkuttu. Çünkü oyundan atma sebebi arkadaşlar. Eğer kol geri gelmese oyundan ben düşecektim. Ama yani bu beni bayağı sıkıntıya sokacak gibi. üç maç şu an yaptım ama hani devamını oynamayacağım. Neden bilmiyorum çünkü sebebini bilmiyorum. Pili de aslında full. Takımda da aslında düzgün taktım. Bakın gene gitti mesela şu an pilde yerinde ama siyah yani böyle sürekli kapanıyor. Ben tekrardan açıyorum ve açılıyor yani. Maç esnasında bu böyle oluyor. Şimdi çok iyi bir rakip geldiğinde tabii ki bu büyük bir sorun. Kablo da bozuk. Kabloyla da oynayamayacağız. Bakacağız arkadaşlar, yani şimdilik üç maç yapacağız. Yarın sabah inşallah farklı bir şekilde oynarız da düzelir de güzel bir şekilde eğleniriz diye düşünüyorum.
Ve sıradaki rakibimiz Beşiktaş Y K geliyor. Bir önceki maçta Türk gelmişti. Beyler e, şu Xbox ışığı neden sönüyor bilmiyorum. Gerçekten inanamadım. Bir önceki maçta dört beş defa söndü. Bakın rakip çıktı. Oyundan bir hata var bilmiyorum. Bir öncekinde de rakip çıkmıştı hatırlıyorsanız, düştü ya da. Oyunda bir şey var şu anda. Yani Xbox'ın ışığının sönmesinin tabi bununla alakası yok ama oyunda da genel anlamda bir, bir lag gibi bir şey var. Hani anlam veremiyorum. Ama ve sıradaki rakibimizi buluyoruz beyler.
Para el arquero.
Van der Sar'la hemen başlat abi.
Caminando llego a esa pelota.
Çok iyi attım Mahrez'e. Riyad Mahrez.
Mari. Que levante la pelota ahora.
Oo, çok uzağa.
De Bruyne. Travesaño.
Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. İnanılmaz bir şey. Harbi diyorum, onu atmak istemedim ama böyle bir gol yok be.
Fíjate, Fernando, que antes de entrar esa pelota pega en el travesaño, iba adentro, ¿eh?
Kevin De Bruyne Galatasaray forması mı? Türk müydü rakip?
Qué pedazo de gol.
Hiç dikkat etmedim.
Bajo defensivo, ahora tranquilidad. ¿Me explican cómo regalan una pelota así, por favor? Cristiano Ronaldo la tiene. Uno se la pasa el otro, el otro se la pasa aquel y aquel se la pasa. Ahí está Cristiano para definir.
At artık ya. Yeter ya. Güzel gol.
¡Gol!
Biraz da şans ama güzel gol.
Rápida transición al ataque. Hazard. Y va sobre el marco. En una maravillosa transición.
Güzel gol attı.
De Bruyne. La tiene Sergio Agüero. Se abre camino el Kun. Qué fácil lo está superando. No parecía para... Ahí está Cristiano para definir.
Güzel döndük.
¡Gol!
Güzel gol. Faul yaptı zaten. Orada frikik vuracaktık ama Ronaldo'nun orada olması tabii ki de bizim için bir ekstra.
¿Qué me contás, Marito? Dos goles de ventaja ya. Modric. Thiago. Que le saque la alfombra. Thiago le puede pegar. Ese balón que sigue. ¡Gol!
Güzel gol. Maşallah.
Para darles tranquilidad si lo clavan.
Bir kafa golü de gelirse demek keyfim abi.
Será córner. De... Ha sido una muy buena tajada para Man.
Gelmedi. Ama plase geldi mi? O da gelmedi.
¡Mari! Y ahí le pega la pelota.
O da gelmedi.
Alisson es el héroe.
Intuyó dónde iba esa pelota y estuvo espectacular.
Şaka gibi hiçbir şey gelmedi.
Enorme lo de Alisson, ojo ahí. Qué bien hace el arquero.
Bu da yanağlarda kalıyor ve winimizi alıyoruz.
Suena el pitazo final del partido y van desde...
dört bin oluyor. Ama bence serverlarda bir şey var. Yani yetmiş sekiz falandı. Bu Türk müydü bilmiyorum. Bu arada Galatasaray forması vardı ama yetmiş sekiz pingle girdik aslında. Genelde hani yetmiş civarıyla giriyorduk son haftalarda da. Bu hafta biraz daha fazlaydı ve oyun içinde de bunu belirtti biraz. Bir iki maçta atıp öyle bırakmayı düşünüyorum. Ve sıradaki rakibimiz Free Me F C geliyor.
Sané. Atento que parece buena. Marco Reus. Ojo que aquí hay ocasión.
Of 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 of.
Marco Reus ha metido un gran balón.
Abi nasıl yetişemiyorsun ya?
Y ahí está.
Neyse.
Y ahí va el pase atrás.
Güzel gol.
¡Gol!
Kaleci niye çıkarttın ki? Boş yere gol yedin. Bu adam beni penaltıda kesin yener.
Es acá como llegamos al final del primer chico.
Kesin.
Se sostenible para los nervios. Se viene el segundo tiempo extra. Buena pelota entre líneas, hay chance. Viene Cristiano.
İşte bu ya. Sonunda. Adam bu zamana kadar ki gelmiş geçmiş en iyi defans yapan oyuncu olabilir karşıma gelen. Ama atak yönü çöp.
¿Y qué querés que te diga?
Abi o kadar hızlı play switch yapıyor ki.
Estaba muy cerquita. Aquí va a ser el arquero.
¡Gol! Otro más a la cuenta imparable de un inagotable fabricante de goles, Cristiano Ronaldo.
Geliyor.
Y si vamos a la historia de Cristiano Ronaldo,
Of, çok güzel söyledi. Adam inanılmaz oynuyor beyler.
Pero cae en el arquero.
Ve yeniyoruz. Ve yeniyoruz.
Ha terminado la prórroga, el árbitro señala el final.
Gerçekten atak yönü sıfır. Hani bir tane gol attı.
Es así como termina el partido.
Ondan sonra ben salmak istedim ama baktım adam ciddi oynuyor abi. Ben de dedim biraz ciddi oynayayım. Bayağı hani ciddi oynadım gerçekten. Çok e, kendimi zorladım ve yendik. Gerçekten güzel bir maçtı. Eline sağlık arkadaşın ama bu kadar iyi defans yapan birinin bu kadar kötü atak oynaması kötü aslında. Ve sıradaki rakibimiz F C Hollywood geliyor. Kenny Dalglish, Messi, Kaka, Zola. Muazzam bir kadro. Güzel yapmış. Zola hariç gerisi bayağı iyi. Yani Zola da aslında iyi ama kadroya göre düşük kalıyor tabii ki de.
tiro libre peligroso, la distancia justa para festejar.
Se quedaron todos impávidos después de esa asistencia de De Bruyne.
Çok saçma ya. Neyse. Bir şey demeyeceğim. Bu hafta böyle. Artık yapacak bir şey yok.
Para De Bruyne. Ahí está Agüero. ¡Ta! Ocasión del empate. Tapa el arquero y sigue el juego.
Offside'dır ya. Değil mi? Değilmiş ve şans golü. Güzel. Güzel.
Asistencia de De Bruyne. La tiene el Kun. Buen disparo.
İşte bu Agüero.
¡Gol!
İşte bu Agüero abi.
Ahí marcan el gol que les da la ventaja.
Buradan herkes bu pozisyondan atamaz böyle köşeye.
¿Quién lo esperaba? Ni ellos mismos, pero el fútbol te da cada...
Bu bunun farkı işte.
Rafa.
Pase bastante peligroso. Rafa. Ahí está Agüero. Libre el camino, a ver si marca.
Biz bunu mu arıyormuşuz acaba? Rakip çıktı. Abi Agüero inanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz bir kart. altı bin oluyoruz beyler. Bu videoluk bence burada yeter. Saat e, ikiyi kırk geçiyor. Yani ben bu videoyu yapacağım, atacağım derken dörde yakın bir saat olacak. Benim için yorucu olacak. Yarın da işe gideceğim. Dediğim gibi pazar günü de işe gideceğim. O yüzden biraz e, zor bir hafta olacak bu hafta bizim için. O yüzden fazla hani ümit vermeyeyim. Zaten ben de ümitli değilim ama güzel bir şekilde başladık. Şuradan skorumuzu değiştirelim. altı sıfır yaptık. Bir dakika. Şöyle altı sıfırımızı yaptık. Oyun da gitti. Kendi kendine oyun oyundan attı şu anda. Oyunda değiliz. Ben de anlamadım niye böyle bir şey var. Bakalım Agüero nasıl olacak arkadaşlar. Gerçekten bu son maçta inanılmazdı. Önceki oynattığım maçta da güzeldi aslında ama son maçta bayağı iyiydi. Ben zannediyorum hani ilerleyen maçta da sizi daha çok mutlu edecek Agüero. Ben çok heyecanlandım Agüero'nun o direkt bekleri, vuruşları falan bayağı beni cezbedecek diye düşünüyorum. Sırf Ronaldo var diye oynatmak istemiyorum çift forvet ama ikinci yarıda yedekten sokacağımız tek adam artık Agüero. Bakalım önümüzdeki maçta da nasıl olacak arkadaşlar. altı sıfır bence iyi başladık. Kötü değildi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone değilseniz de kanala ilk defa geliyorsanız da abone ol butonuna basarsanız bizi çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.